Lojmanlara %600 zam yapıldı. Bakın net söylüyorum, %600 lojmanlara zam yapıldı. %600 zam yapılınca biz bunu mahkemeye taşıdık ve mahkemeyi kazandık. Mahkeme kararı kendilerine tebliğ edildi. Mahkeme kararından sonra 30 günlük bekleme süresinin son gününe kadar bekledi ve son gününde mevcut mahkeme kararının vermiş olduğu yönetim kurulu kararını iptal etti. O gün itibariyle yeni bir yönetim kurulu aldı. Dün itibariyle bu davayı da kazandık. Kazandığımız davalar sonucunda rektörlüğe başvuru yapıyoruz. Diyoruz ki biz bu davayı kazandık. Siz bizden haksız ve hukuksuz olarak bu paraları aldınız. Lütfen diyoruz, aldığınız bu fazla ücretleri geri iade edin. Bize verilen cevapta şu an mahkeme devam etmekte. Mahkemenin ilerleyişine göre değerlendirilecek şeklinde cevap veriliyor.
200 lira olan lojman aylık kirası 1100 TL oldu. Yani biz genel anlamda şöyle dedik. Dedik ki bu Tunceli ilindeki duruma baktığımızda bir de lojmanı keyfi olarak elinde bulundurur, sırada bekleyeni düşünmedikleri anlayışıyla bu fiyat çok düşük kalmıştır. Yönetim kurulunda bunu 200'ü aylık 1100 TL'ye çıkardık. Mayıs ayında Tunceli Eğitim Bir Sen Başkanı ve yönetimi dilekçe verdi. O günden beri bizden aldığınız fazla parayı geri verin diye. Biz de dedik ki hukuki süreç devam ediyor, vermeyeceğiz diye. Hukuki süreç sonuçlanınca vereceğiz. Ama çok şükür ki o durumda işte Sayın Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız bu konuyu ele aldılar ve tasarruf tedbirlerinin genelgesine girdi. Bu genelgede de denildi ki ildeki rayiç fiyat uygulanacaktır. Şimdi biz onu uygulayacağız. Uygulayacağız yani. Sendikanın buna itiraz etme hakkı yok. Adaletle karar vereceğiz. Adalet mülkün temelidir. Mülkün tek sahibi Cenab-ı Allah'tır. Biz bundan korkarız. Kul hakkından korkarız. Kamu hakkından korkarız. 86 milyonun kamu hakkını korumaya çalışıyoruz. Munzur Üniversitesi yönetimi olarak yaptığımız harcamalarda Tasarruf tedbirleri çıkmadan önce bunların çoğunu yapıyorduk. 1+1 lojman için geçen yıl bu zamanlar 201.59 TL aylık kira alınıyordu. Biz bunu aylık 1118 TL yaptık. 2+1 lojman 446.20 TL iken biz bunu 2.36 TL yaptık. 3+1 lojman 557.40, yani en iyi koşullardaki lojman ve çoğu da şehirdeki evlerden geri kalır yanı yok. Lüks yapılmış. Bunu da 2356 TL aylık kira yaptık.
Yeni açılan yurtta kalıyorum ama yurdumuz 6 kişilik. 6 kişilik olmasına rağmen 570 TL bir fiyat ödüyoruz. Ama kampüsün içinde lojmanlar var, hocalar kalıyor. 200 TL yanılmıyorsam fiyatı. Çok aldıkları maaşa göre çok az bir fiyat ödüyorlar. Hani bir gelir adaletsizliği oluyor haliyle. Biz 6 kişilik odaya 570 TL ödüyoruz. Hani çok fazla dile getiriyoruz, sorun yapmıyoruz. Ama 200 TL'lik olan lojman fiyatları 1000 lira olmuş. Öğretmenler bunu yargıya taşımış hani. Aldıkları maaş ortada sonuçta. 200 TL de hiçbir şey günümüz için. 1000 lira olunca da bunu şey yapıyorlar, sorun haline getiriyorlar. Kiralık ev bulamıyoruz açıkçası. Hani daha önce öyle bir arayışımız oldu ama bildiğim kadarıyla en düşük fiyat da 7-8 bin civarı bir şey. O yüzden 2000 ya da 1000 TL hiçbir şey bence. Özellikle öğretmenler için sonuçta aldıkları maaş ortada.